Okuduğum şiirlere anlatamıyorum hasretini. Özlemin ne güzel de acıtıyor yüreğimi. Canım yanıyor sensiz aldığım her nefeste. Fena kapıldı kalbim aşk denilen derde. Ömrümüz, ömrümüz geçiyor. Sen yoksun, sen yoksun. İçimdeki acılar geçer mi şiirlerimin mısrasında? Tek derdim sen, acım hasretine. Yokluğun sanki ölüm. Engelleri kırıp sana nasıl kavuşurum sevgilim? Bir çare yanıyor yüreğim. Sevgimiz büyüyor. Sen yoksun, sen yoksun. Beklemekle, çekmekle hasretin acısı bitmiyor. Anlatması imkansız, yaşanmadıkça bilinmiyor. Sensizliğe katlanmak çok zor. Sensiz güne günaydın demek bomboş. Uzaklığın ne yürümekle bitiyor, ne de sonu görünüyor. Sonu olmayan yol misali, yollar, yollar ulaşılmaz. Sen yoksun, sen yoksun. Anlatması zor, tarifi imkansız bir aşka kapıldım. Sanki benim yerime sen, senin yerine ben yaşıyorum hayatı. Beni, beni çocukluğuma götürdün, gülmeyen yüzümü güldürdün, cansız bedene can verdin. Aklım sende, kendinde olmuyor. Ruhum sanki sende, bende olmuyor. Ömrüm sende, sen yoksun, sen yoksun.